Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Gökberk Demirci ve Özge Yağız akşam yemeğine çıktı. Akşam yemeyinde Özge Yağız'ın ablası ve eşi de bulundu. Dörtlünün fotoğrafını sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Bakalım beğenirsiniz mi? Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin muhteşem fotoğrafları yine topladık. Sizler için video hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın yeni görüntülerini anında görmek için kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yeni haberlerden sizler için sunacağım arkadaşlar. Bizden bu kadar. Yeni videomuzda yeni haberlerle yine karşınıza çıkacağız arkadaşlar. İyi seyirler.